Bu hat var ya. Buradan kırılıp oraya kadar gidecek ya. Bu tuvaletten biraz daha yukarı kalkacak bu kısım. Zaten kaldırmışsınız da. Anca öyle kurtarır. O da bir sürü zahmet.
Tek o yapar yani öyle mi? Bir tek öyle kurtarır diyor öyle mi abi?
Tabii. Dışarıyı kazması çok zahmetli. Çok derin ya. Bunu başa kadar kazman lazım artık.
Hı hı. Aynen. O olmaz dediğin gibi.
Ya da böyle.
O bir de eğimli gidiyor aşağı doğru abi.
Tabii tabii.
Şimdi o çekiyorsun ya abi, gene dönerek geliyor değil mi?
Tabii tabii.
İyice aça aça geliyor yani.
Tabii tabii. Ucunu zaten bak orada gördün.
Evet, ucu düz.
Zincirli uç var.
Aynen.
Düz ucu ben atmıyorum. Düz uç yağlı yapıyor ya. Yağlar bu parçalıyor bu uç.
Evet, aynen doğru söylüyorsun.
Hı hı. Bak kimisi atar.
Orayı doldurdu ama komple.
Yağ mı doldurdu ya?
Aynen.
Bak kimisi atar. Bu düz ucu atar. Tamam bak şu uç. Şu uç var ya. Bak bu düz uç.
Evet, normal direkt.
Şu uç ucu düz bak. Bu da ne yapıyor?
Aynen.
Yağ olduğu zaman yağları deliyor.
İçinden geçiyor gidiyor.
Aynen bu delip geçiyor.
Temizlemiyor ki.
Tamam bu dönüyor ama yani bu mesela 3-5 santim daha.
Direkt parçalıyor abi anladığım kadarıyla.